Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek.
Ünlü şarkıcı Gülşen son aylarda cesur sahne kostümleriyle ve birbirinden iddialı pozlarıyla gündemden düşmüyor. İzzet Yıldızhan geçen hafta ünlü kadın şarkıcılarımızın sahne kostümlerinin Türk örf ve adetlerine uygun olmadığını savundu. Tartışma yaratan bu sözlerin ardından Gülşen'den protesto niteliğinde bir atak geldi ve kırk beş yaşındaki şarkıcı bu kez bikinili kombiniyle sahneye çıktı.
Sahnenin gerekliliği vardır ama ya külotla da çıkmayın ya.
Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Öte yandan hafta başı Gülşen'in beş yıldır evli olduğu müzisyen Ozan Çolakoğlu'ndan boşanacağı iddiası da ortaya atıldı. Aynı gün eşiyle stüdyo girişi kameralara takılan ünlü şarkıcı iddiayı yalanladı.
Gülşen Hanım. Gülşen nasılsınız?
Nasılsınız? Dur Ozan Bey'le yan yana gelsin.
Nasılsınız efendim?
İyi, sizi sormalı.
Sağ olun efendim, çok iyi.
Sağ olun efendim.
Efendim iddialar var ya bugün. Maalesef ki.
Bugün çıkan iddialar efendim.
Ozan Bey bu iddialarla alakalı ne söyleyeceksiniz?
Ne diyeceksiniz?
Ne o?
Efendim hani boşanıyorlardı, iddialar vardı.
Boşanıyorlar diye bir iddia var ortaya ama. Öyle bir şey yok değil mi? Duyduğumuza göre.
Niye olsun ki?
Efendim e,
Niye olsun?
Efendim bu...
iddialar üzüyor mu sizi?
Hayır. Ne münasebet, duymadım bile,
Bir saniye abi, bir saniye etme.
Bir de kıyafetler de çok eleştirildi efendim.
sizden duydum, üzülmedim.
Son giydiğiniz e, sahnedeki kıyafetler. Bu konuda ne düşüneceksiniz?
Ve efendim ve bir- birçok yakıştıran da oldu.
Bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim tabii ki. Hiçbir zaman olduğu, her zaman olduğu gibi.
Her şey yolunda ve mutluyuz anladığımız kadarıyla.
Ben çalışmaya geldim.
<laughs> Yeni şarkı.
Abi sen hep çalışıyorsun zaten.
<laughs> Ben hep buradayım.
Gülşen Hanım hep sahnede.
Ha.
Gülşen yeni şarkısını çok yakında piyasaya çıkaracağını açıkladı.
Şarkımı bitiriyoruz şimdi.
Süper. Nasıl?
Evet, çok az kaldı.
Ne zaman geliyor belli oldu mu tarihi?
Çok heyecanlıyım. Evet, belli oldu. Ama <laughs> söylemeye çok
<laughs> Samsun
Sev
korkuyorum.
Şubat, Şubat.
Sevgililer Günü mü?
Şubat. Sevgililer Günü'ne
Şubat'ta diyelim ya. Hani e, tam bir şey söyleriz, yalancı çıkmayalım sonra ama Şubat'ta.
son dakika uzuyor bir şey oluyor ama Şubat ayı içinde kesin çıkacak.
Allah kısmet ederse Şubat'ta.
İnşallah.
Nasıl bir şarkı?
Olay.
<laughs>
Kıyafetlerle ilgili eleştirilere ne diyeceksiniz?
Hiçbir şey demeyeceğim. Ben işimi gücümü yapıyorum.
Yani sizi etkiliyor mu sizi?
Devam ediyorum. Yok.
Devam.
Sizce?
Ben size etmiyorum.
<laughs> Etkilenmiş gibi.
Yok yok öyle bir öyle bir etkilenme yok da.
Ozan abi sen neler söyleyeceksin bununla alakalı? Yani Gülşen Hanım'a sorduk şimdi eşiniz olarak.
Hani hep, hep sizden yorum bekliyorlar.
Benden ne yorum bekliyorlar? Ben
Hani
İşte ilk
ben söyledim ama ben hiçbir zaman hiçbir şekilde sahne e, konusunda e, yorum hani giy giyme gibi bir şey mümkün bir şey yani karışmam mümkün değil. O kendine yakıştırıyorsa zaten e, istediği gibi bildiği gibi Ne diyeyim yani?
Evet, doğru.
İşini yapıyor.
<laughs> Olanı söyledim.
İşine karışamam yani.
Sizi de birlikte de gördük. E, iddialar da yalanlanmış oldu.
Evet.
Çok mutlu
Öyle bir şey.
Siz onun için mi geldiniz buralara ya?
gördük sizi. Bu, e, yok efendim, hani sizi e, her zaman gördüğümüzde geliyoruz. Hani haberler çıktı
Efendim siz yani.
Zahmet etmişsiniz.
herhalde, siz görmediniz. Çünkü bir saat öncesinde hani sosyal medyaya hani bir girebilirseniz internet sitelerinde de vardı.
Evet. Ya giremiyorum çünkü çok çalışıyoruz.
İkinci sayfa.
Gerçekten o kadar yoğun geçiyor ki günlerimiz. Ee, hem sahne hem stüdyo tarafı hem normal ev hayatımız, çocuğumuz, e, normal insanlar gibi yaşadığımız için çok yoğun geçiyor. Hani bir şeyleri dinleyecek, izleyecek, e, tabii ki gördüklerim, duyduklarım, bildiklerim de var ama her dakika da yani ne oluyor, ne konuşuluyor diye takip edemiyorum tabii ki. Bunu sizden duydum. Böyle.
Umurumda değil, görüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür
Görüşürüz.
Sağ olun.
ederiz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi günler Gülşen Hanım. Sağ olun.
Beni helalin say.